Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çekiyoruz. Videomuza başlayalım. Arkadaşlar bugün sizlerle hiç kimsenin tahmin edemeyeceği bir şey yapıyorum. Saçımı sarıya boyatıyorum. Wow! Şu an buradayım. Kuaförüm bir tane kuaföre gelmişti. Saçıma sarı renk yakışmazsa diye şey yapacağım. Saçımı modelini falan değiştireceğim. Oo, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun geçin oturun. Tamam. E, çantanızı koyun köşeye. Ben şimdi sizi... Arkadaşlar başlarız. Hangi renk istiyorsunuz ya da kısaltayım mı? Ne yapayım? E, ben sarı istiyorum vallahi. Sarı tamam. Eyvah, yanabilir aslında da. E, yanma riski var. Bir şey olmaz. Yansın. Aa, bir şey olmaz ya. Tamam. O zaman sarıya geçiyorum. Sarı yapıyoruz değil mi? Evet, sarı sarı. Tamam. Size şunu giydireyim. Tamam. Şimdi başlayayım şöyle sarı renk. Hayır hayır dur. Yanlış yaptım bir an, kafam karıştı. Ya bakın, siz o kadar ünlüymüşsünüz. Ben yani sizden yanlış beklemem. Yanlış beklemezsiniz çünkü ben popüler bir kuaförüm. İçeride olmuyor acaba? Yok, doğmuyor. Doğmuş gibi farz et. Bu da boş ver, olmaz. Evet, şimdi şuraya döküyorum ben. Tamam, döktüm, bayağı bir döktüm. Koyayım bunu buraya. Zaten benim saçım sarıydı, bir şey olmaz. Sonra bunu alayım. Şunu da alayım. Çünkü saçlar önemli. Şöyle şöyle dökeyim bayağı bir bunu böyle. Güzel oluyor ama. Evet evet güzel. Allah, ben ne yapacağım şimdi, bu kadar ne, ne diyeceğim. Tamam, çok güzel bekliyorum saçlarımı. Güzel oluyor değil mi? Hanımefendi mükemmel oluyor şu an saçınız. Mükemmel. Beyefendi. Beyefendi buna mükemmel. Ben efendim düzelteceğiz, yemin ederim düzelteceğiz. Şura, bu değil. Bir tane sarı işte. Sarı nerede? Burada. Dökeyim hemen, koyayım hemen, olur. Evet hanımefendi, düzelttik şu an. Saçlarınızın eski modelini de yaptık. Bakayım. Oy, arkadaşlar nasıl yakışmıyor?
Ay mora mı boyasam acaba? <laughs> Böyle bir şey asla risk yapmam. Ee, saçlarımı kısaltsam mı? Bilmiyorum. Zaten siz yaparsınız. Evet evet. Tamam, ben şurada bir saçlarımı kısaltacağım. Burada mı kısaltılır? Evet, burada. İnşallah güzel olur. Aa, bu ne? Dur bakayım, burada güzel bir şey yok. Saçım böyle kalamaz. Şu an başka yok beyefendi, beni başka benim şey modeline dönüştürün. Kesinlikle eski modelime dönüştürün. Evet arkadaşlar, saçımı böyle yaptım. İnşallah bunu beğenirsiniz. Ee, hanımefendi saçlarınızı beğendiyseniz öğretmen efendimin yanına gidin. Beğendim tabi. Beğenmeyecek miydim? Kaç para tuttu? Ee, bin beş yüz. Tamam. Ee, burada geçerli değil mi? Ee, kocam öder. Kocanız hangi? Ee, vır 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 cik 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 cin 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 cin. Evet arkadaşlar, ödedim. Buraya neden sadece kırmızı yanıyor? Herkes girebilir diyoruz. Arkadaşlar Çinlisi oluyor. Arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir. Ben beğendim yani. Biraz değişik oldum ama. <laughs> Ya gülesim geliyor niye ya? Arkadaşlar lütfen beğenin ne olur. Yani bana gülmeyin. Bu halime gülmeyin. Bu halime gülmeyin. Ben, ben bunu büyük kombinler yaparım bu arada. Şimdi kombin yapmaya gidiyoruz. Arkadaşlar yeni kıyafetim gelmiş. Onunla bir kombin edeceğim. Şöyle bir kıyafetim. Mükemmel gerçekten. Bu pek olmadı gibi ama bu da çok güzel oldu. Ee, bununla kombinleyeceğim. Bak bu birinci kombin. Hangisi güzel olduysa söyleyin lütfen de ben o kombin hep dolaşayım. İkinci kombin böyle. Üçüncü kombin. Üçüncü kombin de böyle. Dördüncü kombin de böyle. Beşinci kombin de böyle. Hangisi takımı? <laughs> Ben hepsiyle takılırım da. Yani. Şimdi şurayı tabii ki de toparlamam gerek. <sighs> Burayı şimdi toparlaması var ya. F, F.
Bu arada gerçekten aynı üstlerden almışım. Hep. Şu üstler ikisi de aynı. Etekler farklı tek. <laughs> Üçünün de üstü aynı bu arada. Nasıl? İki tane kedilim var sanırım. Tabii ki de Mehmet şu an iş sağ şeyinde olduğu için kıyafetleri tabii ki de gitti. Çünkü o valize gönderdik. Orada kalması gerekiyormuş. Evet. Bunu çıkartacağım kesinlikle, bunu giyeceğim. Ay bu çok mu açık oldu? Yok ya, çok çocuksu oldu. Abi ben niye çocuksu diyorum? Oyun şarjım bitti. Ay bir şey oldu. Ay hiçbir şey yakışmıyor bana. Ha bu yakıştı. Ama bununla da evin içine dolaşılmaz ya. Şunu giyeyim. Ay bu da çok kötü. Bunu giyeyim. Ama mükemmelim şu an. Kendimi mükemmel hissediyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Kendinize bakın. Like atıp yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.